Herkese merhaba. İsmim Sevgi Tanboğa. İstanbul Arel Üniversitesi Sosyal Hizmet ve Çocuk Gelişimi bölümlerinden geçtiğimiz Temmuz ayında mezun oldum. Renkli Kampüs altıncı dönem mezunuyum ve iki yıldır Mentor Network Akademi ekibinde gönüllü olarak görev almaktayım. Bugün sizlere iletişim ekibinin hazırlamış olduğu Renkli Kampüs ve Değiştiren Adımlar Derneği hakkında merak edilen bir kısım soruları elimden geldiğince cevaplayacağım. Değiştiren Adımlar Derneği'ne nasıl üye olunur? Derneğimize üye olmak istiyorsanız info at değiştiren adimler nokta org adresine üye olmak istediğinize dair bir mail atıyorsunuz ve arkadaşlar size bu doğrultuda yönlendirmeler yapıyor. Renkli Kampüs süresince en çok hangi konuşmacıdan etkilendin? Ayşe Tükürükçü diyebilirim. Çünkü ilham veren konuşmasıyla hem beni duygusal yönden etkiledi hem de toplumsal konulara daha farklı pencerelerden bakabildim konuşması sayesinde. Şu anda gönüllü olarak çalıştığım bir sivil toplum kuruluşu var mı? Şu an Değiştiren Adımlar Derneği'nde Mentor Network Akademi'de gönüllü olarak görev alıyorum. Renkli Kampüs'e dair en büyük hayalin ne? Şu an İzmir'de yaşıyorum ve Renkli Kampüs'ün İzmir ayağını geliştirip buranın e, yürütücülüğünü kendim üstlenmek istiyorum. Renkli Kampüs'ten mezun olmak kolay mı? Bence evet. Neden diye soracaksanız, eğer buraya gönülden geliyorsanız ve severek yapıyorsanız işinizi, işinizi zorlaştıracak hiçbir şey yok bence. Ee, kendimden örnek vermek istiyorum. Ben Renkli Kampüs programı olduğu dönemde Avcılar'da oturuyordum ve program genellikle Anadolu yakasında oluyordu. Ama hiçbir zaman yoldan şikayet etmedim. Cumartesi günlerini sabırsızlıkla bekledim. Çünkü cumartesi günleri enerjimin fazlasıyla yoğun olduğu, olduğu günlerden biri oluyordu. Topluma karşı fayda sağladığımı hissettiğim günlerden biri olduğu için e, beni fazlasıyla motive ediyordu ve hiçbir şekilde devamsızlık yapmadım ve Renkli Kampüs programını da dereceyle bitirdim. Renkli Kampüs'ten ne kazandım? Renkli Kampüs'ten sayamayacağım birçok şey kazandım ama en önemlisi farklı kültürden birçok arkadaşımla çalışma fırsatı buldum. Farklı bölümlerden okuyan, farklı kültürlerden gelen, farklı kişiliklere sahip birçok insanla çalışıp kendimi geliştirme fırsatı buldum diyebilirim.
Renkli Kampüs'te S T K'lar için yaptığım proje neydi? Renkli Kampüs altıncı dönemde UCİM Derneği'ne çalışmalar yürütüyorduk, proje geliştiriyorduk ekip arkadaşlarımızla. Çocuk istismarını önleyici çalışmalar düzenledik. UCİM Derneği'nin bilinirliğini arttırdık ve gönüllü çalışmalarına fiziksel olarak katkı sağladık. Renkli Kampüs'te en çok sevdiğin üç şey nedir? En birinci özellik herkesin işini severek ve gönülden yapıyor olması. İkincisi aile ortamının olması. Ee, rahatlıkla her konuyu dile getiriyor olabilmemiz, herkese ulaşabiliyor olmamız en çok sevdiğim özelliklerden biri. Ve en önemlisi de üniversite öğrencilerin, mentorların bir arada çalıştığı ortam var Renkli Kampüs'te. Mentorlarımızdan birçok şey öğreniyoruz. Onlar bizden birçok şey öğreniyor. Bu bilgi alışverişi ve öğrenme e, ortamı beni e, çok mutlu ediyor ve en sevdiğim özelliklerden biridir diyebilirim. Renkli Kampüs'te en çok hangi yanınızın geliştiğini düşünüyorsun? Renkli Kampüs'ten önce geri bildirim alma konusunda e, çekinceli davranıyordum. Ama Renkli Kampüs ailesine girdikten sonra geri bildirim almanın aslında beni geliştirdiğini, kendimde görmediğim özellikleri görebilme e, fırsatı sunduğunu fark ettim ve geri bildirim alma konusunda sürekli çevremdeki insanları dürttüm. E, bu bendeki en büyük gelişmelerden biridir diyebilirim. Renkli Kampüs lezzetli bir kek olsa hamurunda neler olurdu? Çok güzel bir soru. E, hamurunda enerji olurdu, tutku olurdu, sevgi olurdu ve olmazsa olmaz organik gönüllülerimiz olurdu diyebilirim. Renkli Kampüs pek çok insanın hayatına renk kattı, zenginleştirdi. Renkli Kampüs öncesine göre senin hayatında farklı olan neler var? Renkli Kampüs öncesinde çemberin içinde yaşıyordum. Yani çemberin dışına çıkamıyordum. Renkli Kampüs ailesine girdikten sonra çemberin dışındaki hayatı görebilme fırsatı buldum. Olayları derinlemesine düşünebilme, toplumsal konulara karşı daha duyarlı bir birey e, nasıl olunur? Renkli Kampüs'te bunu öğrendim. Özetle o çemberin dışına çıkabilmek bile benim için e, büyük bir başarıydı diyebilirim.
Sizin katılmak istemediğiniz ama çoğunluğa uymak için kabul ettiğiniz fikirler oldu mu? Tabii ki de oldu. Zaten programın amacı bu. Sürekli bizim gibi düşünen insanlarla bir arada olursak kendimizi geliştiremeyiz. Farklılıklar zenginliklerimizdir ve farklı düşüncelere karşı her zaman saygım olmuştur. Ve bazen doğru bildiğim şeylerin aslında yanlış olduğunu ya da farklı yönleri olduğunu bu fikirler sayesinde öğrendim diyebilirim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Değiştiren Adımlar Derneği'ne abone olmayı unutmayın. Eğer videomu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Son olarak dünyayı değiştirmek için dünyanızı değiştirin diyorum ve hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.